Her gün işletme içerisinden okullarına geçiş yapmaktadır. İşletme içerisinden okuldan çıkışlarını yapmaktadır. Bunun yanında işletmede müzik yayınları yapılmaktadır. Bunun yanında işletme müşterileri tarafından e, okulumuzun tuvaletleri, çocuklarımızın kullandığı tuvaletler e, kullanılmaktadır. Her şeyden önce e, bir eğitim kurumunun yanında bu tür bir işletme ruhsatının kabul edilebilir, e, yasal olarak hiçbir kuralı mevcut değildir. Biz bu konuyu Sayın İl Milli Eğitim Müdürümüze ulaştırdık. Çözüm olarak üretilen karşıda gördüğümüz okul e, bahçe duvarı yıkılıp bir günde bir merdiven yapılması. Dün geldik, merdiven yapıldı. Dedik ki bunun korkuluğu bile yok. Şimdi bakıyoruz ki geceleyin buraya korkuluk da yapılmış.